Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. İtalyan ekibi Roma'da forma giyen Paulo Dybala'nın adı bir süredir Galatasaray ile anılıyordu. Son oynanan Parma maçında yıldızlaşan otuz bir yaşındaki Arjantinli futbolcu, transferi için son kararını verdi. Trendyol Süper Lig'in lideri Galatasaray'ın transfer listesinde en üst sırada yer alan Arjantinli yıldız Paulo Dybala, geleceği için son kararını verdi. La Gazzetta dello Sport'ta yer alan habere göre, Roma'nın Parma'yı beş sıfır yendiği maçta iki gol bir asist ile yıldızlaşan Dybala, Roma kulübü içinde kendisine şüphe ile bakanların dahi desteğini arkasına almayı başardı. Bununla birlikte takımda kalmak isteyen Paulo Dybala, mali yükümlülükler sebebiyle düşünceli olan Roma yönetimine maaşında indirime gidebileceğini iletti. Parma maçının ardından açıklamalarda bulunan Dybala, "İlk günden itibaren, bu şehirdeki insanlar bana her zaman sıcaklıklarını, sevgilerini gösterdiler. Ben de her zaman formam için, onlar için, taraftarlar için her şeyimi verdim" ifadelerini kullanmıştı. Roma Teknik Direktörü Claudio Ranieri ise Dybala'nın geleceği hakkında, "Paulo Dybala, iyi olduğu zaman oynar. Onu yorgun görürsem ya da oyunun başka bir şeye ihtiyacı olduğunu anlarsam çıkarırım. Jose Mourinho'nun da dediği gibi Dybala'lı Roma çok farklı. Dybala için herhangi bir transfer teklifi almadık ve bizimle kalmak istediğini biliyorum," demişti. Öte yandan Roma Sportif Direktörü Florent Ghisolfi, Parma ile oynanan maçtan önce yaptığı açıklamada, "Şu anda Paulo Dybala'nın transferi için hiçbir kulüple görüşmüyoruz. Dybala bizim için önemli bir oyuncu," şeklinde konuşmuştu. iki bin yirmi iki yazından Juventus'tan Roma'ya bedelsiz olarak transfer olan Paulo Dybala, bu sezon İtalyan ekibinde on dokuz maçta süre buldu. Dybala, bu karşılaşmalarda dört gol attı ve iki asist yaptı. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olarak gösterilen otuz bir yaşındaki yıldız futbolcunun takımıyla olan sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.